ナイス爆裂。
ナイス爆裂。
Bruh. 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 Bruh.
No, that's a lot of
Subscriber.
Oh shit. Here we go again.
Yeni bir programda, yarışmada sizlerle birlikteyiz. Fatih Medreselerinin Merkez Çengeldere kursundaki talebelerimizle yarışacağız inşallah. Şimdi kendilerini tanıyoruz. Evet, Ömer Faruk.
Abdu- Adım Abdullah, soyadım Genç. iki bin üç doğumluyum. Şu an Fatih Medreselerinde Mahmut Efendi Hazretlerimizin kursunda hafızlık yapmakta bulunuyorum.
Amene Resulü olarak bilinen, acele ettin Ahmet, Ömer Faruk, ee, soru bitmeden bastım. Amene Resulü olarak bilinen, e, sen şimdi basmıyorsun. Tekrar soruyorum, buna sen cevap vermiyorsun. Amene Resulü olarak bilinen, Ahmet elini indir oradan aşağıdan. Evet. Amene Resulü olarak bilinen, basma, basmayacaksın. Amene Resulü olarak bilinen, Ahmet elini bak. Amene Resulü olarak bilinen e, ayetler hangi sure içinde? Evet Ahmet.
Aslan.
Aslan. Evet.
Hatta soru bile Türkiye'nin en yüksek dağı denmişti. Ben de Ağrı Dağı demiştim.
Evet.
何お前はもう死んでいる。
Ağrı Dağı hocam.
Üzüleceksiniz. Zaten yarışma burada üzülmeye geliyoruz. Eğlenmeye değil. Yenilen, kaybeden kişi eğlenmesin. Eğlenecek bir şey yok. Üzülmeye geldik yani buraya, değil mi? Evet. Sekizinci sorumuz çok sevmiş olduğunuz sorulardan bir tanesi geldi. Matematik. Soruyu dikkatli dinleyin ama, tamam mı? İyi dinleyin bu soruyu. Soruyu dikkatli dinleyin ama, tamam mı? İyi dinleyin bu soruyu. Matematikle alakalı soru. Soruyu dikkatli dinleyin ama, tamam mı? İyi dinleyin bu soruyu. altı yüz altmış altı. Ey oğulcuğum, seni boğazladığımı görüyorum. Yani Allah-u Teala böyle istiyor. Ne dersin buna?
Hocam soruyu tekrar sorar mısınız?
Sorumuz tekrar şöyle. Seni boğazladığımı